Arkadaşlar, birinci soruda yukarıdaki şekilde evrendeki farklı sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci yargıya baktığımızda kurşunun erime noktası suyun kaynama noktasının üç nokta yirmi yedi katıdır diyor. Arkadaşlar kurşunun erime noktasına baktığımızda şurası, yani altı yüz Kelvin'den bahsediyorum. Suyun kaynama noktasına baktığımızda ise arkadaşlar üç yüz yetmiş üç Kelvin'den bahsediyorum. Kelvin üzerinden işlem gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. O zaman kurşunun erime noktası suyun kaynama noktasının arkadaşlar iki katından daha az bir değerdir. Birinci yargı yanlıştır. İkinci yargıya baktığımızda dünyanın en düşük sıcaklığı yüz seksen dört Kelvin şeklinde ifade ediyor. Bakalım bulalım arkadaşlar. Şuradaymış. Dünyanın en düşük sıcaklığı yüz seksen dört Kelvin'miş arkadaşlar. Evet, ikinci yargı doğrudur. Üçüncü yargıya baktığımızda orta şiddetli bir yıldırımın sıcaklığı güneşin yüzeyinin sıcaklığının yaklaşık beş nokta on yedi katıdır diyor. Üçüncü yargıda da arkadaşlar o zaman orta şiddetli bir yıldırım, yıldırımın sıcaklığı otuz bin Kelvin, güneşin yüzeyinin sıcaklığı ise beş bin sekiz yüz Kelvin şeklinde. Arkadaşlar otuz bini beş bin sekiz yüze böldüğümüzde beş kere vardır. Bunun çarpımı da arkadaşlar yirmi dokuz bin Kelvin. Burada bin Kelvinlik bir sıcaklık. bir. Arkadaşlar üçüncü yargı da doğrudur ve cevabımız D şıkkı şeklinde gelecektir. İkinci soruya geldiğimizde daldan düşen bir ayvanın dalından koptuğu andan yere çarpıncaya kadar geçen sürede gerçekleşen enerji dönüşümleriyle ilgili üç farklı grafik çiziliyor. Çizilen grafiklerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci yargı. Birinci grafik ayvanın toplam enerjisinin zamanla değişimini gösterir. Arkadaşlar bir değişiklik yoktur. Yani mekanik enerjinin korunumundan bahsediyoruz. İlk başta ayva buradaydı. Ayva yere düşünceye kadar elimizdeki M G H artı E kinetiğe baktığımızda arkadaşlar ilk başta E kinetik sıfırdı ve M G H'lık bir enerjimiz vardı. Ayva yere düştüğünde arkadaşlar Bizim elimizde M G H'ımız artı E kinetiğimiz söz konusu ve M G H kinetik enerjiye dönüşmüştür. Ve burada toplam enerjisi değişmemiştir arkadaşlar. İkinci grafik, ikinci yargıya baktığımızda ikinci grafik ayvanın çekim potansiyel enerjisinin zamanla değişimini göstermiştir. Hayır arkadaşlar, potansiyel enerjisi azalmıştır. Üçüncü yargı, üçüncü grafik ayvanın kinetik enerjinin zamanla değişimini gösterir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar değil, kinetik enerjisi azalmamıştır, artmıştır. Cevabımız A şıkkı şeklinde gelir. Üçüncü soruya geldiğimizde Ömer ve Ali halatla birbirlerini çekmeye çalışmakta ama her ikisi de hareket edememektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci yargı, F bir halatın Ömer'e uyguladığı etki kuvvetidir. Evet arkadaşlar, F bir kuvveti halatla beraber Ömer'i çekmeye çalışmaktadır. F iki kuvveti de Ömer'in çekmesiyle oluşur arkadaşlar. Yani F iki kuvvetini şuradan düşünebiliriz. Ömer'in halata uyguladığı tepki kuvvetidir. Doğrudur. Halatta oluşan gerilme kuvveti F iki kuvveti büyüklüğündedir. Arkadaşlar burada baktığımızda vektörel olarak bakmadığımız zaman, yani büyüklük olarak baktığımızda F bir F ikiye eşittir ve halatta oluşan gerilme kuvveti F iki kuvveti büyüklüğündedir. Bu yargıda doğru gelir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı şeklinde gelir. Dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar şekilde bir ebonit çubuğu yünlü bir kumaşa sürterek ipek iplikle asıyoruz. Ve ebonit çubuk arkadaşlar eksi yükle yüklenmiş olur. Daha sonra başka bir ebonit çubuk yine yünlü kumaşa sürtüldükten sonra asılı ebonite yaklaştırıyoruz. Yani yine ben bunu yünlü kumaşa sürtersem ebonit çubuğum eksi yükle yüklenmiş olacak ve diğer eksi yükle yüklenmiş olan ebonit çubuğu itiyor olacak arkadaşlar. Eğer üçüncü şekle bakıyorum. Eğer bir cam çubuğu ipek kumaşa sürterek ebonit çubuğa yaklaştıracak olursak bu sefer ebonit çubuk üstteki şekilde görüldüğü gibi cam çubuğu cam çubuk tarafından çekilir. Arkadaşlar cam çubuk ipek kumaşa sürtülecek olursa artı yükle yüklenir ve eksi yükle yüklenmiş olan ebonit çubuğu kendine doğru çeker.
Gelelim soru kökümüze. Bu deneyden çıkarılan sonuçlar. bir. Aynı cins maddeler aynı yoldan elektriklenirse birbirlerini iterler. Birbirlerini itmelerinin sebebi aynı cins elektrikle yüklü yüklenmeleridir. Evet, doğrudur arkadaşlar. İkinci yargıya baktığımızda farklı cins madde, cam ve ebonit aynı yolla elektriklendiklerinde birbirlerini çekerler. Birbirlerini çekmelerinin sebebi farklı elektrik yükü ile yüklenmesidir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Üçüncü yargıya baktığımızda iki çeşit elektrik yükü vardır. Bunlardan biri cam çubuğun, diğeri de ebonit çubuğun kazandığı elektrik yüküdür. Evet arkadaşlar, bu da doğrudur. Cevabımız E şıkkı şeklinde gelir. Beşinci soruya geldiğimizde şekilde parmaklarıyla raptiyeyi sıkan birisi için verilen, verilenlerden hangileri aynıdır? Birinci yargı, parmaklarda hissedilen acı miktarı. Arkadaşlar sivri tarafında daha fazla acı hissedilecektir. İkinci yargıya baktığımızda parmaklara etki eden basınç. Arkadaşlar sivri tarafındaki basınç daha yüksek gelecek. Çünkü P eşittir F bölü S'den bakıyorum. S küçüldükçe basıncım artacaktır. Üçüncü yargı, parmaklara etki eden kuvvetin büyüklüğü. Arkadaşlar alttan ve üstten sıkarken her iki taraftan da arkadaşlar F büyüklüğünde bir kuvvet etki edecektir. Cevabımız C şıkkı şeklinde gelir. Altıncı soruya geldiğimizde karanlık bir ortamda Rubik kübün yüzeyleri aşağıdaki gibi farklı renklerdeki ışık kaynaklarıyla aydınlatılmıştır. Buna göre bu ışık kaynakları altında Rubik kübün görünümü nasıl olur? Arkadaşlar üstten baktığımızda sarı yüzeye kırmızı ışık gönderdiğimizde kırmızı görünür. Kırmızı zaten kırmızı görünür. Beyaz beyazsa yine kırmızı görünür. Ama yeşil renk arkadaşlar, yeşil renk kırmızıyı yansıtmaz, soğurur ve siyah görünür. O zaman birinci yargıdaki üstten görünüm zaten doğrudur arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı şeklinde gelmiş olur. Yedinci soruya geldiğimizde özelliğine göre bazı araçların yapısında ince kenarlı, bazılarında ise kalın kenarlı mercek kullanılır. Aşağıdaki şekillerde çeşitli amaçlar için kullanılan gözlükler verilmiştir. X ve Y gözlükleri göz kusuruna göre yazıları gözlük içinde şekildeki gibi göstermiştir. Arkadaşlar X gözlüğü yazıları daha büyük gösterir. Yani bu ince kenarlı mercek sayesinde gerçekleşir.
Ve arkadaşlar ince kenarlı mercek hipermetrop rahatsızlığını düzeltmede kullanılır. Diğeri ise kalın kenarlı mercektir. O zaman şekildeki gözlüklerle ilgili Y gözlüğünde kullanılan mercekte kırılan ışınların uzantıları odak noktasında kesişir. Evet arkadaşlar, birinci yargı doğrudur. Kalın kenarlı mercekte gönderdiğimiz ışınlar asal eksenden uzaklaştırılacak şekilde kırılırlar ve uzantıları kesişir arkadaşlar. X gözlüğünü kullanan kişi hipermetrop göz kusuruna sahiptir. Evet arkadaşlar, ikinci yargıda doğrudur. Üçüncü yargı, her iki gözlükte kullanılan mercekler orman yangınlarına neden olur. Hayır arkadaşlar, İnce kenarlı mercekle orman yangınına neden olabilir. Onun sebebi de şudur. Üzerine gelen ışınları bir yere odakladığı için arkadaşlar burada yoğun bir ısı elde edilebilir ve ince kenarlı mercekle orman yangınına sebep olma ihtimaliniz vardır arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Yani hatta cam kırıkları orman yangınlarına sebep olabilir arkadaşlar. Şişe kırıntıları vesaire. Cevabımız B şıkkı şeklinde gelir.